Herkese merhaba, Duru'nun Kağıt Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere kağıttan çam ağacına süs yapımını göstereceğim. Öncelikle iki tane yuvarlak çiziyoruz. Şimdi de misinayı takabilmemiz için bir yer çiziyoruz. Ve istediğimiz gibi bir şeyler çizip boyuyoruz. Ben birine kar tanesi, birine de ışık çizeceğim. Şimdi ise bantlayalım ki yırtılmasın. İşte hazır ve keselim. Bunları birbirine bantlayalım. Sadece bir bölümünü açık bırakalım ki elyafımızı koyabilelim. Köşelerini de bantladığımıza göre elyafımızı koyabiliriz. Elyaf koyduğumuz yeri de bantlayalım ki elyafımız dışarıya çıkmasın. En son aşama olarak önceden yaptığımız yerimize misinamızı koyalım. Siz isterseniz misinanın ucunu bağlayabilirsiniz. Fakat ben bantladım. Artık süsümüz ağaca gitmeye hazır. Daha çok böyle video istiyorsanız yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.